Hakk'ın vergisi sizi ilgilendirmiyor. Allah cennet vereceğim diyor, umurunuzda değil. Dünyadaki insanların vereceğinin peşindesiniz diyor. Bu durumda hak katında sizin bir sözünüz bile işitilmez. İyiler de sizi dinlemez. Hak katında sizin sözünüz işitilmez ne demek? Dua ediyorum, dua. Hocam yıllardan beri dua yapıyorum. Bir isteğim var. Allah vermiyor. Hak katında senin sözün işitilmez. Çünkü kulların sana vereceği şeyler Allah'ın sana vereceği şeyden daha değerli senin gözünde. Allah niye senin duanı icabet etsin ki? Neden kabul etsin? Değer vermiyorsun Rabbine. Kullara değer veriyorsun. Patronun eline bakıyorsun. Allah'a değer vermiyorsun. İyiler sizi dinlemez. Melekler seni dinlemez. Senin duana amin demez. Sana yardıma gelmez. Cinler sana yardıma gelmez. Vefat etmiş veliler, şehitler sana desteğe yardıma gelmez. Sana dua etmezler. Peygamberler sana dua etmez. İyiler sizi dinlemez. Çünkü insanların eline bakıyorsun, Allah'a bakmıyorsun. Ta ki tevbe edesiniz ve bu tevbenizde ihlas sahibi olasınız. Yapmamayı kararlaştırdığınız yanlış işi bir daha yapmadığınız takdirde sözünüz dinlenir. Hatanız bağışlanır. Şimdi bugüne kadar dualar ettin, duan kabul olmadı. Çünkü günahkardın, bozuk işlerin vardı. Hocam peki nasıl döndürebilirim? Yani madalyonu bir an evvel terse çevirmem lazım, teraziyi terse döndürmem lazım. Ne yapmam lazım? İmam Geylani diyor ki, yapmamaya tövbe ettiğin bir iş var mı? Yani sabit günahlarım vardı. Bunlara tövbe ettin mi? Eğer bir daha geri dönmezsen, o günahlara bir daha geri dönmezsen kesin olarak bağışlandın demektir. Allah'ın günahı affettiğinin ana işareti o günaha bir daha dönmemektir. Dönmüyorsan, tiksinti geliyorsa Allah seni affetti. Kesin olarak bağışlandın. Mevla Teala artık işlerini yoluna sokar. Artık iyiler sana dua eder demektir.